Müşteriler mobil bankacılığı kullanırken nelere dikkat etmeli? Gelin daha yakından bakalım.
Dijital bankacılık yaygınlaşıyor. Özellikle salgınla birlikte sisteme ilgi arttı. Müşteriler işlemlerini internet ortamında şubeye gitmeden daha hızlı gerçekleştirme imkanı buluyor. Aktif dijital bankacılık müşteri sayısı bir yılda on iki milyon artarak yetmiş bir milyona ulaştı. Peki tüm kişisel verilerin bulunduğu sistem güvenli mi?
Telefonların ya da kullanılan e, bilgisayarların e, direkt işletim sisteminde oluşan güvenlik zafiyetleri ve problemler olabiliyor. Kullanıcıların daima e, bu ihtimal e, karşısında e, sürekli e, güvenliği düşünmeleri ve dikkatli e, kullanım gerçekleştirmeleri gerekiyor.
Peki banka müşterileri mobil bankacılığı kullanırken nelere dikkat etmeli?
Öncelikle e, bankanın e, öne sürdüğü kullanım koşullarını çok ciddi şekilde okumalılar. E, parolalarını ve güvenlikle ilgili erişimlerini sürekli olarak değiştirmeliler, güncellemeliler. Güvenmedikleri bağlantılara, linklere tıklamamaları gerekir.
Türkiye'de internet bankacılığı hizmeti veren yirmi sekiz, mobil bankacılık hizmeti veren yirmi iki banka bulunuyor.